Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Bu oyun bitmez. Enayisi çok.
Ben giden göremiyorum ben.
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Harbiden bu oyun bitmez ha beyler.
Bitmez oğlum, bitmez. Alternatif yok çünkü.
Çünkü adamlar yok diyor oyun yaptı. Oturttu yani oturttu. Nereden baksa 10 yıllık oyun yaptı. İlk etapta.
Zaten 5 yılı rahat var.
Yeni, yeni güncellemelerle tabii yeni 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 güncellemelerle işte süreyi uzatmaya çalışıyor. Ama harbiden kaliteli oyun şimdi baktığında. Sadece mobili ayarlayamadılar o kadar.
Ya şu
Sonra oyunda bir bokluk oluyor. Murat diyor ki PUBG bitmiş ya.
Hı.
Oyun içine sıçtılar falan.
Ya bitmiş derken biz mobilde bitmiş abi. Şeyde bitmiş. Bilgisayarda bitmiş.
millet
Aga oyun zaten emülatör. Ya bilgisayar oyunu ayrı.
Tabii canım. O zaman git kusur yaramak istemiyorsan o zaman bilgisayarda oynayacak adam sana.
Esas oyunu oyna. Orijinalini oyna. Sırf sistem, orijinalini sistemde herkes kaldıramıyor diye.
Buggy var lan.
Duydum araba gidiyor, köprüden geçti.
Nerede?
Herifler emülatörünü çıkardılar oyunu.
Yani.
Sistemi kaldıramıyor diye.
Ya bilgisayar oyunu da güzel güzel de abi yani. Ne bileyim abi.
biz bilgisayara alıştık ya.
Geri dönüyor lan bu.
Biz telefonla oynayamayız biz.
Telefonla manyak mısın? Hiç kimse oynayamaz telefonla kolay kolay.
Adam var la burada.
Oynayanları da alkışlıyorum.
Ne var la burada?
Buggy ile geliyor adam.
Oğlum araba ne yapıyor?
Andriy Shevchenko.
Buggy'yi vurdunuz değil mi?
Yok buggy vurmadım ben.
Yemin ederim bak kafayı yemiş.
Ya buggy'yi ciddiye bile almıyorum. Takılıyor kafasına göre ya.
Buggy'yi ben kilitleyince karşıdan kilitliyor sandı herhalde.
Harbiden ha yemin. <laughs> Adam var ya
Daha geri döndü.
adam oyunu silmiş lan ya. Helo da uçuyor o da.
Buraya geldi lan.
Oğlum Helo. Helo indi lan.
İndi la.
Dayı mal mısın amına?
Yürek yemiş lan bu.
Eğer bana öyle atarsan.
Hele'yi sağlam tutun da.
Fuck you. Fuck you motherfucker bro. Aldım biraz ya 10 tane çaktım oradan.
Beyler siz sağa geçin, bende güdümlü var.
Hadi lan 5 tane de ben atayım sana.
Kanka gördünüz mü adamlar var ha.
Bende de güdümcü var.
Oynayın buradaki kahpeleri.
Gördük gördük. Beyler.
Görebiliyor musunuz adamları? Aman abi adamlar yok mu?
Nereden güdümleniyor?
Burada aa gördüm seni.
Arkadan güdümleniyor. Hangarda.
Hangarda hangarda. Ben tamir ederim birazdan.
Yaprağı yedim.
Bence öldü o.
Ölmedi ölmedi. Deniz bu ön tarafa atlasın.
Hangar atladım.
Bunda fişek var fişek.
Hepimiz mi atladık lan?
Önden atlıyorum.
Yaprağı yedin dayıoğlu.
Önden atlıyorum.
Bu tarafta lan.
Mal tankçı. Salak. 6x'i var aldım. Başka da bir boku yok.
Bir 6x.
Aa, makineye bak. Çitlere bak. Simsiyah.
<laughs> Zenci gibi gözüküyor değil mi Murat?
Hı.
Bu araba var içeride. Üstte araba var.
Vallahi.
<coughs> Basarız ya.
Evet. Basacağız zaten. Başka çaremiz yok. Bizim işimiz basmak kardeşim.
Roketi yağladım.
Nasıl araba ya? Emin misiniz adam orada?
Evet. Helikoptere bak.
Sol tarafta helo uçuyor.
Tamam
Solda solda.
Adam kapı ağzına geldi.
öyle hallettik.
Adam kapı ağzına geldi.
Burayı boş.
Birinizi Fırat Reis güdümlü kimde?
O şey yapma.
İndiriyorum.
Beni çatıya bırak. Çatıya atma.
Bende de güdümlü var.
Kırağa saldım seni.
Ha.
Evet.
Bro sen dön devam et.
Yunan sen benimle kal Yunan. Yavuz'un orada adam bak. Yavuz dikkat et. Atla Yunan sen de atla.
Yavuz o evde adam vardı.
Atla ki tek düşmesin adamlar.
Oha.
Siktir lan göt.
Burada kimse yok mu?
Var var var.
Adam vardı burada ya.
Merdivendeydi.
Ne altta mı acaba?
Emin misiniz?
Dikkat edin.
Neredesin lan göt? Saklamış bu pezevenk.
Aşağıda şeyde saklanıyor olabilir.
Burada değil.
Aha burada. Aha Tuncay.
Aha! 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 Lan Tuncay!
Gel.
Lan Tuncay.
Lan ne yapıyorsun Tuncay?
Lan ne yapıyorsun Tuncay?
Bro gel.
Yukarı çıkar tecavüz edeceğiz ona.
Yukarı çıkar, tecavüz edeceğiz ona.
Yukarı çıkar tecavüz edelim ona.
Yukarı çıkar, tecavüz edelim ona.
Takla atıyor bak burada.
Watch out!
Tuncay küfür ede ede ban yemişsin lan.
Tuncay küfür ede ede ban yemişsin lan.
Their vehicle is smoking!
Dur dur götünde roket patlatayım onu.
Dur dur, götünde roket patlatayım ona.
Kaldırsana götünde roket patlatayım onu.
Kaldırsana, götünde roket patlatayım ona.
Yemin ederim çok şerefsizim ya.
Tank patladı.
Hadi lan.
Aa taklattı da güzel. Güzel.
Bir de Tuncay'ı parayla kaldırın da bir daha götünde roket patladı.
Adamlar nerede lan?
İbni aşağı pusmuş.
Aa koşuyor bak bir tane göt burada koşuyor.
Marked an open door.
Orada ha, arabaya koşuyor. Bak şuradan çıkacak.
Marked an open door.
Evet evet şurada taşın arkasında.
Marked an open door.
Patlatma patlatma bırak gelsin reis.
Yok yok.
Taşın arkasındaydı gitti.
Marked an open door.
Öbür arabayı aldı. Başka araba aldı. Başka gidiyor.
Nerede?
Buggy buggy.
Aa evet evet gördüm.
Adam indi. Tuncay indi. Tuncay'ı indirdiler.
Kaldırdı onu bak. Kaldırdı Tuncay'ı.
Their vehicle is smoking!
Tank.
Aa durdu buggy patladı lan. Kim patlattı acaba onu?
Niye o niye ölmedi? Niye ölmedi?
Bilmem.
Adı herhalde.
Buggy patladı.
Beyler en kötü parayla kaldırırım marketten. Dikkat edelim gene de.
Kaldırdı zaten.
Lan o gelse ne olur lan?
Şuraya adam uçtu. Şuraya adam uçtu.
Watch out!
Nereye?
Adam değil lan o.
Şuraya adam uçtu tam.
Watch out!
<laughs> Adam değil lan o diyor.
Yani bak mavi evde evde.
Watch out!
O tank nerede?
Değil mi?
Üçlü.
Güçlüyüz güçlüyüz.
Başka araba var mı? Fırat Nasıl ulan gel.
Siz şey yapın, gidiyormuş gibi yapın, buraya gelsinler, ben bunları alayım burada.
Nasıl doğru.
Oğlum onlar gelmez. Bot onlar ya.
Tamam.
Kairo, Kairo. Gel gel. Ha sen tank mı attın?
Hı.
Aha. Ha tepeye adam gelmiş.
Mağara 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 mağara. Mağara gelmiş.
Vay göt seni.
Arada kalacağız ha.
Orası satayım da oraları açımda olmaz. İşte o galiba.
Tankımı vuruyorlar la. Ayıp.
Oha! Ağzımda roket patladı lan.
Burası kaçtı ya.
Ay adamın canı sıfır sıfır. Adama bir koymuşum iki tane headshot düşmedi.
Arkadan yiyoruz, arkadan yiyoruz, arkadan.
Dayan lan tank.
Oğlum tepeye çıkıyor.
Dur lan, at aşağıya. Bitti mi mağara?
Bak bu dolanıyor yukarıda. Bak bu dolanıyor yukarıda.
Bunun götü kaşınıyor.
Bak. Sağa doğru geçiyor bak. Ha durdu lan burada durdu.
Nerede durdu?
Arabayla şurada.
Ha gördüm gördüm.
Evet tekrar hareket sağa doğru gidiyor.
Dayı salak mısın bir siktir git ya. Mal mal dolanıyor etrafta. Kanka benim de çıkalım.
Bura öleceksin gel.
Hadi gelin şu ipneler oynayalım.
Araba yok mu lan buralarda başka? Salak inatla bizi oynuyor ya. Götü kaşınıyor.
Tamir kiti bir tane var.
Abi ben şey gibi yolda kaldım ya, bura beni al ya.
Vallahi güdümleniyorlar bizi.
Aa, hayır yakıt yok yakıt.
Güdümleniyorlar.
Buradan bir araba bakmam lazım.
Vuramadı.
Duramadı duramadı.
Ha buggy buldum geliyor.
Dersek ben tamir ederim. Bir tane tamir var bende.
Sen
Tamir
Abi bir şey yok.
neredesin?
bende de var bir tane.
O oynuyoruz oynuyoruz.
Oynuyor musunuz beyler? Ha,
Nerede bu? Lacivert'e
dikkat edin.
Şu taraftan atmıştı.
boyadıkları.
Şu taraftan.
Marked a location.
Oradan karşı dümdüz.
Abi önümüze çıktı.
Lan usta gelmiş bu araba.
Hangarın arkası.
Araba gel.
Üste gelmiş.
Mavi hangar mı?
Pardon. Sağdaki araba gelmiş.
Üste gelmiş üste.
Burak'ın kovaladığı.
Ama bu götler nerede? Araba geliyor lan. Lan araba sesi kovalıyor.
Nereden geliyorlar?
Buradan geliyor buradan.
Marked a location.
Önünüzden geldiğimiz yönden geliyor.
Bu arkana dikkat etsin.
Lan Ekrem Bey, lan Ekrem Bey lan.
Tavala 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 tavala.
Tuncay hangisi? Tuncay'a ayır.
Bilmiyorum ki.
Diğerlerine tava atmıyor.
Yok yok ilk düşürdüğüm en arkadaki
Ekrem'i.
En son düşür.
Tuncay.
Dur dur, Ekrem'i tavalamayın Ekrem'i.
Elbisesini biliyoruz zaten. Beyaz elbiseli Tuncay.
Hangisi? Beyaz olan mı?
Burak
Beyaz
Yeşil
Çocukları.
üstteki gitti bak üstteki
yeşil Ekrem.
Birinizde hile var, açıyorsunuz değil mi?
gitti.
Amını siktimin orospunun çocukları.
Kanki. Kanki.
Bak kafayı yedi lan bu kafayı yedi.
Kanki. Kanki.
Marked a location.
Ananızı sikeceğim sizin, ananızı.
Dayı kaçtı ya.
Tamam mı? Ananızı sikeceğim sizin. O Ankara'da dükkanı olan var ya, onun amına koyacağım. Onun yerini öğrendim. You know?
Bak. Kanki. Kanki.
Dur dur götünde roket patlatalım onu.
Hayır hayır o değil o.
Yok yok. Yok yok Ekrem.
Tuncay'ı hallettik oğlum.
Ankara'da dükkanı olan kimmiş lan? Lan?
Bin bin bin. Aa araba araba. Ulan hareket ediyor.
Ha, araba lan araba. Hareket ediyor.
Bu sonuncu adamlara.
Evet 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 evet.
Kaçıyor kaçıyor.
Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Aha burada.
Beko Meto. Emin miyiz onun sonuncu adamlara?
Bu değil ya o zaman.
Bu mal niye buraya gelmiş ki?
<laughs> Ya o zaman.
Yani
<laughs> Arabayı alalım ya.
canları yok Murat. Bunları çok oldu.
<coughs>
Hı.
Tamir ederiz ya. İki tamir var.
Allah mı?
Bu gayrı bu gayrı. Lan diğer adam nasıl kaçtı ya? Ulan var ya harbi adamız.
Bu şey Tuncay mı? <laughs> Söven Tuncay mı?
Hmm.
Tuncay ses açıyor muydu?
Ses açtı sövdü ya bize.
He doğru bize.
Ankara'da dükkanı olan diyor. Ankara'da kimin dükkanı var?
Oğlum Tuncay nasıl ses açtı lan? Benim sesim açık globale.
Sövdü baya.
Ha deniz tarafında bayılırken mi söyledi?
Hmm.
He, çünkü şeyde üstte söylememişti.
Oğlum bizde Ankara'da oynayan yok ki lan.
Ankara'nın dağlarında çiçekler hoplar. Ankara'nın dağlarında çiçekler zıplar.
Boştan mı bahsediyor lan yoksa?
<laughs> Lan Tuncay ya.
Kafam sikildi bu tankın içinde ya.
Harbiden.
Hı. Sesinin
<laughs>
Bu sesi bu sese nasıl dayanıyor amına koyayım?
sikilmesinde neydi?
Böyle böyle mallaşıyor bence.
Aa ATV'ye bak.
Ananı sikeyim.
Herkes vuruyor lan.
Oğlum şaka maka bu tankın içinde nasıl geziyor lan bunlar yarım saat böyle?
Ha size jip beyler.
Bak yemin ederim kafam var ya davul gibi oldu ha.
Sal ben gideceğim.
Bak yemin ederim kafam davul gibi oldu, davul davul. Bak
Beyler ön tepe dolu. Sizi villada bırakacağım.
O iki araba.
Tamam sizi villada bırak.
Villa dolu beyler, villa dolu.
Wow, buldum çatısı Fırat. Headshot yedi dayı. Dayı headshot yedi.
Sizlere bırakacağım sizi.
Tamam güzel o. Git git uzağa git Fırat Reis.
O zaman kaldırmaya gidiyorum.
Bayağı uzağa git. Tamam tamam tamam. Git git kaldırmaya git.
Oraya gittiler. Kaldırmaya gittiler.
Aa, araba orada, araba orada gördünüz mü?
Yalnız dayıya var ya bir headshot yedi.
Araba önümüzde. Kaldırma.
Bro kaldırmadaki arabayı vur. Bro öndeki arabayı vur. Bro.
Konteynerin içinde, konteynerin içinde 3 konteyner.
Hayır oğlum ne öyle?
Yanlış mı gördüm?
Evet evet. Adam burada burada. Dağlarında çiçekler açar. Ne oluyor lan?
Nerede ben?
Lan ne oluyor?
Villa atıyor, villa.
Manyaklara bak.
Beyler burası da atıyor. Bak bak burası atıyor.
Neyse. Tanka siz mi?
Tamam. Neresi atıyor?
Hani var. Yani
Neresi atıyor dedim. Aha araba geliyor.
Araba jipi oynadı aşağıya.
Bak burası da atıyor bak.
Onu satayım. Kasmaya bak ne oluyor? Lan ne yapıyor manyak? Uçak hello hello. Oo. Ho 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 ho. En sevdiğimden.
Vurdum lan.
ben de kilitledim. Hadi oğlum.
Their vehicle is
Vurdum lan.
Oo.
smoking!
Ölmesi lazım.
Lan nereye gitti lan adam? Aha kaçıyor. Lan ben seni yemez miyim ya?
İzleyen
Dayı ne kaçtın be dayı be ne kaçtın.
Marked a location.
Kaç tane
Beyler o evi almamız lazım.
Hangi evi? Ön evi.
Alan oraya verdi ikizleri. Geliyor mu? Gelin gelin.
arkamızda attı.
Evet, alan oraya verdi. O evi aldık aldık oraları.
Lan boş ver oğlum alanı. Fırat Reis şu tepeyi alalım daha mantıklı değil mi?
Marked a location.
Olur.
Muro açıktan gitme Muro.
Ve tepe dolu.
Tamam. Bak bak şuradan adam geliyor.
Alayım mı seni?
Marked a location.
Açıkta kalma gel. Şuraya gel. Murat vuruyorlar gel.
Sür keke sür.
Önümüzdeki şu ev dolu beyler bak.
Evet,
Önümüzdeki bu ev dolu.
tamir kiti kalmadı bende.
Ha.
Bende de yok.
Bende de yok.
Bir yere atmış.
Fırat Reis burada adamlar olabilir. 19 kişi var hala.
Şu arkamızda şeyi
İçecek tepemde kalmış.
Watch out!
var bak. Burada adam var.
Watch out!
Burada kalsam mı?
Beyler villayı.
Aa, burada kal da bir oynayalım.
Aa balkonda gördüm.
Burada sağında arkada adam var, arkada adam var.
Watch out! Watch out!
Yakın yakın arkanızda.
Watch out!
Nerede nerede? Info info info.
Yatıyor yatıyor iki kişi Murat.
Lan Allah kahretmesin.
Marked a location.
Bir tanesi ağaç arkası.
Marked a vehicle. Marked a location. Marked a location.
Ünal.
Help!
Ha, helal. Ha. Ünal kanka gel moruk gel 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 gel. Gel bili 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 gel.
Lan <laughs> adam 3 kişi var arkasında, arkamda arkada.
Yalnız var ya. Oğlum ben arka dedim
Götünü
Adam buraya.
ya. Son anda gördüm son anda.
dönmüş nerede? Götünü dönmüş nerede diyor. Bir metre arkasında var.
Lan arka bir tane şey atmış. Araç indiriyor.
O da güdümlü var ya.
Beyler şu arkamız gelecek bak.
Lan kim güdümleniyor bana? Baga mı girdi?
Lan senin SKS'ni yerim.
Gidiyor lan acayip.
Hayda yolun ortasındaki adam geldi ya.
Beyler ormanda da adam var. Ormana dikkat et.
Evet o geldi aşağı indi aşağı indi o.
Arkadan
Şu arkaya bak.
O.
araba geldi.
Ha?
Araba burada.
Hangi arka lan?
Lan ormanda hala adam var.
Bak burada adam var.
Ünal sen arka tarafı koru. Yaklaşırsa haber ver de ben şu tarafa bakacağım. Burada adam var.
Marked a location.
Beyler önüme smoke yaptılar.
Gördüm.
Bak buraya smoke yaptılar.
Ben Ünal oynuyorum.
Buradan saracağım ben.
Adam ikizlere girdi ya.
Abi ben şöyle bir siha kaldıracağım ortaya doğru.
Ama onlar mı ya?
Bak ben.
Kaldır Muro kaldır ben gidiyorum.
Beyler smoke onlar yaptı.
Ay hepsi önünüzde. Önünüzde beyler önünüzde. Ağaç var ya.
Gördüm gördüm hepsini gördüm.
Ağacın sağ tarafı.
Lan bitirmeyin lan. Infoyu veriyorum. Bu ağacın sağ tarafı.
Our vehicle
Bu ağacın sağ tarafı.
Hayır baba.
location.
Yarradım amına. Neredeyiz?
Tam biri gitti de biri ah be. Baygını var, oyna oyna, baygını var. Kaldırtma kaldırtma, oyna. Araban orada. Öldü öldü.
Sen tank mı?
Bitti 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 bitti.
Bittiler bittiler.
Benden kıyafet çekseniz.
Yap ya
İrfan'a mı öldüm lan ben? <laughs>
Adam güdümlü attı sana. Beyler adamı görüyorum burada. Ama delikten girmiyor. Aa girdi lan. Ama duvara çarpıyor. Küçük odada. Aa şuradan vurabilir miyim acaba?
Beyler alan dışısınız, eve gitmeniz lazım.
Evet. Bak nasıl yiyorum şimdi onu.
İçeride cam var.
Evet içeride bir tanesi.
Cam varsa vuramazsın roketle. Camı kır.
Lan kim atıyor lan onu? Bunlar alt tarafta oynuyor beyler. Dalalım biz.
Beyler 25 saniyeniz var. Girseniz alana siz sakın.
Öldüler öldüler. Bu ev boş. Oyna. Oğlum bu adam.
Alıyorum zaten artık doluysa da Allah ne verdiyse.
<laughs>
Dolu dolu Murat girdi.
Var var bir kişi daha var.
Duvar dibi. Duvarın dışında beyler. Tamam. Ay çatıda Murat, çatıda, ikizler çatı.
Çatıdaydı değil mi o? Beyler birini indirdim.
Mezun siyamaya bir şey yok.
Adam çatıda.
Marked a location.
Yani tekli evde, tekli evde, tekli evin orada ya da otların arasında.
Çatı düştü, çatı düştü.
Otların arasında ya da tekli ev.
Aa evde. Alt evde. Alt evde herhalde.
Aha bu görünüyor.
Tamam orası da gitti.
Tamam oyna, tek adam. Kıyafet adam.
Help!
Da orada bir tane daha var orada, bir tane daha var.
Watch out!
Ben alana düştüm ya. Canımı azalttı. Ya arkandayım Murat.
Çatı çatı baygın o. Tamam baygın o.
O.
Vay.
Tutarım lan dur.
Watch out!
İçeride var, içeride Murat. Bir tane daha içeride.
Muro bekle, Muro bekle bekle Muro şeyi kaldırıyorum.
Girdi Murat girdi.
Bekle bekle.
Bunu kaldıran da orada Murat.
Düşme.
Küçük odada.
Aynen küçük odadaki son adam bence.
Tellerden geçer lan, at bakayım.
Uy Allah belanı vermesin seni.
Saçmalığı görüyor musun? Tellerden geçiyor.
Ellerden roket geçiyor harbiden he.
Adam telleri yardı be.
Ne yapayım bak. Bu ne?
Hastasıyız dede. Straight from the underworld, coming from the underground.